Vay vay vay. Kızımızın telefonu da varmış meğer. Kimin o telefon?
Benim.
Nereden bileceğiz? Oo, cepçi bozuldu gençler.
İyi dersler.
Pardon hocam.
Yedi kere sekiz.
Elli altı.
Aferin Can, bunu da bildin. Lara, dört kere dokuz.
Otuz altı.
Aferin benim çocuklarıma. Bakalım ödülü kim kazanacak? İkisi de çok iyi gidiyor değil mi çocuklar? Devam ediyoruz. Lara'cığım, yedi kere altı.
Kırk sekiz.
Olmadı Lara'cığım. kırk iki doğru cevap. Olsun, çok güzel bildin bütün soruları. Bakalım şimdi Can bilirse ödül Can'ın. Bilemezse devam. Can, yedi kere dokuz.
Altmış üç.
Bravo Can. Lara'cığım sana da bravo ama ödülümüzü Can'a veriyoruz.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Hadi bakalım yerlerinize.
Evet arkadaşlar, sorumuz bu. Bu sorunun cevabını bilen biri var mı acaba aramızda? Geçen hafta gördüğümüz ders. Proton, nötron ve elektron sayılarını istiyorum sadece. Evet Bedriye. İzotopların özelliklerini sen sayar mısın bize?
Periyodik cetvelde aynı yerde gösterilirler. Kimyasal özellikleri aynı, fiziksel özellikleri farklıdır.
Can, en çalışkan benim. Ödül benim hakkımdı. Ben paylaşırım ki seninle. Üç tane kalem daha fazla zaten. Silgiyi de al istersen. Anam almıştı bana bir tane. Ne oldu Can? İyi misin? İyiyim, iyiyim.
Kaderim, onların evi şimdi çok soğuktur yavrum.
Heh.
Bak sen kalınları da koy, bunlar çok ince.
Ya bitmedi mi hazırlanmanız daha?
Biti babam.
Bana bak. Rolünü iyi oyna kader. İnandır onları.
Ya anladım baba ya. İşte kavga ettik. Ee, ben artık tak etti canıma. Senin bu halin falan. Ee, ben de topladım eşyalarımı, vurdum kapıyı çıktım. Ya işte ağlarım falan da ben, sen merak etme ya.
Ey, ey. Bak, fikir ayrılığına düştük de. Onlardan yana gör.
Tamam baba.
Ne duyarsan, ne öğrenirsen aklına yaz. Davaya bir aydan az zaman kaldı. Çocuklarını almak için son şansımız bu. Ona göre Gülperi'yi mahvedecek ne öğrenirsen hemen bağ uçur.
Tamam baba.
Ey, bu işi kıvır. Ne istersen iste benden.
Ya inşallah Bedriye acıklı mesajıma cevap verir. Okuldadır da gider alırım sonra işte. Yoksa her şey yalan olur ha. İşte benim kızım.
Bedri. Cevap vermedin. Ne diyorsun?
Atakan, sonra konuşsak olur mu? Ya şu an pek müsait bir durum değil. Halam gelmiş, bekliyor.
Tamam. Nasıl istersen. Yarın konuşur muyuz peki?
Olur.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Abla.
Bak, kim var orada? Kader halam gelmiş bizi görmeye.
Abim kızar. Biz küsler miyiz onlarla?
Öyleyiz de halam dedemlerle kavga etmiş. Bu durum başka. Hadi gel.
Kuzularım çok özledim sizi.
Haklısınız. Ne deseniz haklısınız. Kalbinizi kırmakla kalmadı. Onu ufak etti babam da. Biliyorum. Ama ben de onu ezdim geçtim. Babamdır, büyüğümdür dedim. Bugüne kadar sustum. O bitti. Tak etti canıma. Terk ettim. Sildim babamı. Kapıyı çarpıp çıkacağım. Sonra dedim ki kendi kendime. Salak kader. Nereye gideceğim? Gidecek hiçbir yerim yok. Sizden başka kimse yok.
Günaydın pembe burun. Uyan hadi. Bugün doğum günüm benim. Hazırlanmamız lazım. Bakalım hatırlayacaklar mı? Belki hediye bile almışlardır. Hele abim kesin hatırlar.
Günaydın canımın içi.
Günaydın anam. Ne güzel bir gün değil mi?
Ha, güneşli bir gün evet. Hadi kahvaltıya. Of Hasan tutturdun sürpriz diye.
E anam unutmuş.
Kader. Canım bugün doğum günü, ona sürpriz kutlama yapacağız. Sakın ağzından bir şey kaçırma.
Aa evet doğru ya. Benim aklımdaydı zaten o. Evet.
Bedriye, Gökhan uyandı mı?
Bilmem. Yani şey, gitti galiba o. Ya ben sabah sesler duydum ama oydu herhalde.
Allah Allah, sabah sabah nereye gitti bu çocuk?
Edoş kahvaltı hazır hadi.
Günaydın.
Günaydın canım.
Hah iyi, her şey hazırlanmış.
Bugün ayrı bir mutlu gün sanki. Kuşlar da neşeli ötüyor.
Hı hı. Sabah sabah nereye gittin sen? Yine mi kız kurtardın?
Yok. Kız değil bu sefer. Ekmek. Branca'da.
Gel otur. Al oğlum.
Ana, bugün günlerden ne?
Cuma.
Yok, ayın kaçı? Öğretmen tahtaya yazın değil de ben yazacağım. Ondan sordum.
Oğlum kaldı mı lan onlar? Ne öyle şafak sayar gibi? Cücük.
Sınıfta takvim yok mu? Oradan bak yaz.
Hadi bakalım hadi. Az laf çok lokma. Al oğlum.
Ana ben akşam geç geleceğim. Mesaim var, haberin olsun.
Hmm, ben de geç geleceğim eve.
İşte ben de ortalığı gırtlayayım diyeyim yengem ya. Boş durmayayım şimdi. Ha.
E, iyi sen bilirsin. Kızım senin antrenmanın var mı bugün?
Var ana. Geç gelirim ben de biraz.
Oğlum iş nasıl gidiyor?
İyi ana. Bildiğin gibi.
Kız kurtarmak dışında tabii.
Yok canım, bizim balıkçılık faaliyetleri yani.
Sütünü iç.
Bugün antrenmana hiç gelme. Bir bahane bul. Yoksa seni daha çok rezil edeceğim cepçi. Ezik hırsız.
Ben hazırım. Pembe burun da doydu. Ne oldu abla?
Çocuklar. E hala oturuyorsunuz ama hadi.
Ana, ablam ağlıyor.
Dur canımın içi. Ne oldu boncuk gözlüm?
Ana, başka okula gitmek ister misin demiştin ya. Baksak mı?
Ben öğretmenimi seveyim.
Ne oldu kızım?
Sürekli uğraşıyor benimle Damla. Neslihan'ın kızı. Okulda hırsıza çıkardı adamı. Al bak. Mesajlaştıkları grupta cepçi diye kaydetmişler beni. Fotoğrafımın altına kadrolu cepçi yazmışlar. Hala okula gelme diye tehdit ediyor beni. Gitmem ben o okula.
Hayır gideceksin. Eğer gitmezsen kaybetmiş olursun. Kızım senin alnın ak. Bırak onlar yaptıklarından utansın.
Ana ne olur.
Hayır itiraz istemiyorum, gideceksin. Sen git, ben çözeceğim, sana söz veriyorum. Hadi bakalım benim gözümün içine baka baka söylesin öyle Neslihan'ın kızı. Hadi. Kızım, güven bana. Tamam mı? Topla defterini, kitabını. Ha, kardeşinin beslenmesini koy. Ben hazırlamıştım mutfağı. Hadi kızım.
Gel.
İyi günler müdür bey.
İyi günler, buyurun.
Ben on bir A sınıfından Bedriye Taşkın'ın annesiyim. Bir maruzatım olacak.
Tabii, dinliyorum.
Sınıf arkadaşı Damla Tezcan kızıma zorbalık yapıyor. Buyurun kendiniz bakın. Masum olduğu halde hırsızlıkla suçluyor. Kızım çok kötü, okula gelmek istemiyor. Ailesiyle görüşün, bu işi çözelim.
Çocuklar arasında olur böyle şeyler. Şaka yapmıştır, fazla büyütmeyelim.
Bir çocuğun haysiyetiyle oynamak ne zamandan beri şaka oluyor?
Bence bunu iki aile arasında çözün. Okulu hiç karıştırmayın. Damla Tezcan örnek bir öğrencimizdir. Hatta takımımızın kaptanıdır. Neslihan Hanım deseniz okul aile birliği başkanımız. Okul için sürekli çalışıyor. Yani Damla saygın bir aileden geliyor.
Saygınlık parayla olmaz. Benim adım Gülperi Çetin. Hiçbir yerin başkanı değilim. Evet, sizin okulunuza bağış da toplayamam. Ama her zaman dürüstlükten yana oldum. Benim çocuklarımı kimse ezemez. Buna izin vermeyeceğim.
Dur abla. Teneffüslerde falan da sakın koşma ablam, olur mu? Düşersin.
Sen de korkma onlardan. Üzülme. Anam haklı. Kötülük yapan kötüdür, suçludur. Tamam mı?
Tamam. Koşma!
Ne haber güzellik?
İyilik.
Amma zor soru sordum değil mi? Bir türlü cevap alamadık.
Günaydın Atakan.
Günaydın. Ya sen takılma şuna. Söyle ne düşünüyorsun? Hayır demeyeceksin değil mi?
Siz geçin, haber vereyim ben.
Sağ ol.
Hayırdır, hoş geldin.
Hoş bulduk. Neslihan'ın kızı Bedriye'yi okulda rezil ediyor. Ben Neslihan'ı aradım, buraya geliyor. Eğer senin de vaktin varsa onunla görüşür müsün avukatım olarak? Yani tamam biliyorum senden habersiz onu çağırmam yanlıştı. Ama çok çaresizim Kadir.
Avukatın olarak.
İyi tamam istemiyorsan ben kendim hallederim.
Tamam dur, celallenme hemen. Tamam. Geç otur. Hadi. Hayır, daha dün bütün sıfatlarımdan kovulmuştum. Arkadaşlık vesaire. Şimdi birden yeniden avukatın olunca algılayamadım. Kusura bakma.
Bedriye yeni yeni hayata tutunmaya çalışıyor. Kimsenin onun önünde set olmasını istemiyorum o yüzden.
Haklısın. Elimden geleni yaparım.
Vay be. İyi ki görüşmeyelim dedin. Eskisinden daha sık görür oldum yüzünü.
Merhaba.
Hoş geldin Neslihan, biz de seni bekliyorduk. Buyurmaz mısın?
Teşekkürler. Asla olmaz. Hemen dava edin beni, umurumda değil. Kızımı kendi ellerimle okulunda rezil etmem. Yaptıramazsınız bana böyle bir şey.
Sizin kızınız benim çocuğumu rezil ediyor ama. Hem de suçsuz olduğunu biliyorsunuz. Bile bile çocuğunuza yanlışı yaptırmak annelik midir?
Sen benim anneliğimi sorgulayamazsın Gülperi.
E tamam, o zaman iyi örnek olun. Damla'dan önce siz özür dileyin.
Ha, olmadı Şeyma da özür dilesin. Asıl suçlu o zaten.
Olur. Hatta Haluk'a da haber verelim. Ha? Onun da bir fikrini soralım. Şimdi manevi tazminat davası açacağımız zaman zaten eve de sirayet edecek. Haberi olsun.
Bakın ben mutsuzluk dalga dalga büyüyüp herkesi yutsun istemiyorum. Damla kızımdan herkesin içinde özür dilesin istiyorum. Eğer bunu sağlarsanız dava açmayacağım.
Bana baksana sen cepçi. Sen niye hala Atakan'la konuşuyorsun ya? Uzak duracaksın demedim mi?
Hey! Kızım sen kafayı mı yedin ya? Kendine gel. Sana ne ne konuşursak konuşuruz.
Ya asıl sen kendine gel. Saf mısın? Hırsız diyorum bu kız. Hırsız. Bir hırsıza mı aşık olacaksın? Ezik suratlı bir cepçiye mi?
Damla, sus.
Anne?
Ya niye susuyorum ya? Niye susuyorum? Kolyeni çalmadım Bedriye.
Hayır. Bir yanlışlık olmuş. Kusura bakma Bedriye.
Ne?
Özür dilerim senden. Arkadaşların da duysun istedim. Damlacığım lütfen sen de... Damla!
Annem.
Yine yüzümü güldürdün. Sen olmasaydın ne yapardım ben?
Asıl sen olmasan ben ne yapardım ha? Sakın bunları kafana takma, tamam mı?
Tamam.
Hadi akşama görüşürüz.
Görüşürüz.
İyi dersler.
Sağ ol anne. Sormuştun ya hani.
Hı hı.
Evet, kabul ediyorum.
Yes be!